Üzerinde 4 volt ve 8000 mAh yazan bir pil. Şimdi ilk önce bunları konuşmamız lazım. 4 voltun zaten potansiyel olduğunu biliyoruz. Ama 800 mAh nedir arkadaşlar? Burada miliamper çarpı saatten bahsediyor bize. Peki akım çarpı zaman bize neyi verir? Yükü verir. Aslında burada bahsettiği bu 800 mAh aslında Q'dur. Yani herhangi bir yüzeyden geçen yük miktarıdır. Tamam. O yüzden şu formülü yazmam gerekiyor. Q eşittir I çarpı T formülü vardı. Hatırlarsınız. Yani buradaki 800 demek ki Q'ymuş. Şimdi akımımızı da ne yapmamız lazım? Miliamper cinsinden şu devreden bulmamız lazım. Şimdi akımın formülü neydi? I eşittir V bölü R. Ohm kanunu. V'miz ne kadar? 4 volt. R'miz ne kadar? 100. Burası 4 bölü 100 amper çıktı. Bize ne lazım? Miliamper lazım. Bu miliampere çevirirsek 1000 ile çarptığımızda 40 miliamper yapar. Evet, o zaman şurayı da bulmuş olduk. Burası da 40 miliampermiş. Çarpı T diyorum. T'miz de buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 20 saat çıkıyor. Evet, akımımız 40 miliamper, zamanımız da 20 saat. Cevap Diyarbakır olacak.